Televizyonlarda model numarası nerede yazar, bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Televizyonun arkada seri numarası yer almıyorsa o zaman televizyonun ayarlarında olma ihtimali çok yüksektir. Veya satın aldığınız cihazın faturasında I M E I numarasını görebilirsiniz. Fakat hiçbir şekilde bu bilgilere ulaşamazsanız televizyonu aldığınız yerle görüşüp fatura fotokopisini isteyebilirsiniz. Şimdi sizlere televizyonun seri numarasını nasıl öğrenebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle kumanda üzerinden Home yani ev tuşuna basarak ayarlar kısmına giriş yapın. Daha sonra buradan destek bölümüne girerek hakkında veya bu T V hakkında yazan bir buton göreceksiniz. Buraya tıklayın. Bir sonraki sayfa eğer açılırsa burada model kodu, seri numarası, yazılım sürümü gibi birçok televizyon hakkında bilgiye ulaşabilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.